Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer ilk defa kanalıma uğruyorsanız abone olup beğeni yorumlarınızla destek olmak isterseniz çok çok sevinirim. Bugün sizlere şöyle nefis bir kerevizli omlet yapmayı istiyorum arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler beş altı tane kereviz olacak. Siz ev sayısına göre, evdeki kişi sayısına göre azaltıp artırabilirsiniz. Yumurta olacak. Omlet tarzında yapacağım için arkadaşlar çırpacağım. O yüzden beş altı tane, hatta yedi tane yumurta artık tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Biraz e, kırmızı pul biber, karabiber olacak, tuzumuz olacak ve bir köşede de en, e, kerevizleri soyarken arkadaşlar kararmaması için küp küp doğrayıp limonlu suyun içine atacağız. Hadi başlayalım. Kerevizlerimizi küp küp doğradık. Limonlu suyun içinde kararmasın diye bekletiyoruz arkadaşlar. Sonrasında güzelce süzüp yıkayacağız. E, yumurtalarımızı da çırpalım. Bu kadar yeterli olacak. Biraz da tuz atıyoruz arkadaşlar. Şimdi tavamıza yağımızı alıyoruz. Yıkayıp süzdüğümüz e, kerevizlerimizi de bir güzel kızartıyoruz. Sonrasında işleme devam. Şimdi kerevizlerimizin bu kadar kızardığı yeter arkadaşlar. Bunu şimdi alıyoruz, süzüyoruz. Bir kevgir yardımıyla tabağımıza alıyoruz.
Tavamızdaki yağı süzdürdükten sonra tekrar tavaya kerevizleri aldım arkadaşlar. Şimdi çırpmış olduğumuz yumurtayı üzerine ilave ediyoruz. Ve hiç karıştırmadan böyle pişirmeye bırakıyoruz. Kerevizli omletimiz pişti. Böyle bir yuvarlak borcama aldım arkadaşlar. Şimdi sunum tabağımıza alıp yanına servisle yapabileceğimiz yeşillikleri e, ilave edebiliriz. Evet arkadaşlar, kerevizli omletlerimiz hazır. Ben bu şekilde sunum yapmayı tercih ettim. Siz tabii ki zevkinize göre sunumlarınızı şekillendirebilirsiniz. E, yaratıcılık size kalmış artık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.